Umut deyince, umut biraz da şeyle çalışıyor sanki Nurhan Hocam. Ee, böyle netlik, amaç ve isteklilik. Burada ne demek istiyorum? Yani şu anda hepimiz birçok şeyle meşgulüz, evet. Ama bir yandan da bizi pandemi yavaşlattı birçok konuda. Çünkü istediğimiz gibi dışarı çıkamıyoruz. Eski normalleri yaşayamıyoruz. Şimdi yeni düzen geliyor, değişimler vesaire. Bu meşguliyetlerimiz bizi biraz e, krizin merkezinde tutmuyor tabii ki. Yani hani böyle sanki yüksek bir binadan ya da uçaktan bir şeye bakarken daha ufak gözükür ya her şey aşağı doğru. Biraz sanki öyle bakabilmemizi sağlıyor. Çünkü her an haberler, her an pandemi, her an korona desek zaten daha çok kendimizi sıkacağız. Bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Ama bir yandan da her ne olursa olsun şu değinmek istediğim konu umut için aslında bizim kendimizi değiştirebilme fırsatımız. Yani yeni bir ben yaratabilme fırsatımız. Hani Osho zaten der ya, işte o çok güzel bir laftır, klasiktir. Sen değişirsen dünya değişir. Ama ben de, ben ona öte şeyi çok seviyorum. Yumurta dışarıdan kırılırsa hayat sona erer. Ama işte içeriden kırılırsa yaşam başlar. Ee, ve en büyük değişimler içeriden başlar. Yani şu anda biz biraz daha kendimizle azıcık vakit ayırıp, yani bu böyle günde beş on dakika bile olabilir. Giderek arttırılabilir bile. Ee, böyle bir yöntem önermek istiyorum. Ee, bu yöntemi çok seviyorum. Fırsat buldukça ya da aklıma geldikçe de söylüyorum. Belki size de anlatmışımdır. İlham panosu vardır ya.
Hı hı.
Ee, Inspiration Board, ilham panosu diye geçer. Ee, Google'da sayısız örneği vardır. Üstüne kitaplar vardır. Ondan sonra benim de sevdiğim, değer verdiğim eğitmenlerden Hakan Tetik'in bile Yolculuk Nereye diye bir kitabı vardır. Orada anlatır. Yani her yerde bulunabilen bir yöntem bu.
Hı hı.
Ee, ve şeyle işliyor. Hani nasıl diyeyim, nereden başlayayım? Ee, şirketlerin böyle klasik senelik hedefleri vardır ya. İşte ciromu bu kadar büyüteceğim. Karlılığı şu kadar arttıracağım. Giderleri şurada kısacağım. İşte bu alanlara yatırım yapacağım. Ve ne yapar? Pazarlama, satış, finans, İ K, herkes o hedefleri böler, sonra bireylere bölünür. E biz kendimize baktığımızda aslında bizim kendi, hem başta kendimiz hem bizi biz yapan alt bileşenler. Bizim de pazarlama, satışımız, finansımız var. Eşimiz var, çocuğumuz var, kariyerimiz var, işte kişisel gelişimimiz var. Onlardaki hedeflerimiz. Yani bakıyoruz bir senelik hedeflerimiz. Şu an düşünsek kaçımız tam anlamıyla sayabiliriz aslında? İstek, arzu var ama bunları tam hedefe koymuyoruz. Yani sabah kalktığımda ben net olarak hedefimi biliyor muyum? Soru işareti. İşte bu anlamda aslında koçluk da o hedefleri bulmaya çok yardımcı. Bu ilham panosu da öyle. Çok basit yapılabiliyor.
PowerPoint açıyorsunuz, geliyorsunuz, bir tane sayfa açıyorsunuz. İşte tek tek bu hayatınızın noktalarını düşünüyorsunuz. Örneğin işte hani eşiniz varsa işte biz hani Japonya'yı görmemiştik. İnşallah tabii bu dönemler düzelir de Japonya'ya işte iki sene sonra keşke gidebilsek. Böyle beş senelik de yapabilirsiniz planı. İşte arabamı değiştirmek istiyorum.
Aslında bu dönemde yapmadığımız ettiklerimizle dolacak belki de şimdi orası yani. Bu dönemde ne yapmadığımızı fark ettik.
Neyle dolacak? Evet, aynen.
Haklıyız ki belki şimdi o panoyu hazırlamanın tam zamanı.
Evet, belki şu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. O alanda eğitimler alacağım. İşte kitap yazmak istiyorum, işte kitap görseli. Yani bolluk bereket hayatıma girsin istiyorum. Nar görseli ya da işte nehirden paralar akıyor. Ondan sonra işte başak buğday görselleri. Aslında beyinden bahsettik ya, biraz da oradan aklıma geldi galiba. Beyin görsellerle daha iyi çalışıyor. Ve yani o panoyu kendinize yaptığınız zaman diyorsunuz ki aslında evet, yani benim isteklerimi karşımda görebiliyorum. Sonra bir yakınınıza anlatıyorsunuz. İşte ona can vermek için o hikayeye. Tabii mümkünse çok da yorum yapmasın. Sadece sizi dinlesin. Çünkü insanlar genelde bir, üç, beş senelik planlara gülebiliyorlar. Onu istemiyoruz. Her şey planla başlıyor. Dolayısıyla yani bunu yapınca aslında biraz da o netlik dediğimiz, yani ben ne istiyorum? Madem farkındalıklar yaşıyoruz şu anda, madem değişim fırsatı diyoruz, yeni bir ben yaratabiliriz diyoruz. İşte kendi hedeflerimize bakalım, oturalım. En fazla iki saat alacak bir şeydir bu. Belki bir saatte bile çözülür. Biraz düşünmek gerektirdiği için iki üç saat diyelim ama görselleştirelim, hayatımıza devam edelim.